Mikroplastiklerden tamamen kaçınamazsınız. Ancak yapabilecekleriniz var. Uzmanlar vücudunuzda mikroplastik bulunduğunu söylüyor. Mikroplastikler ve nanoplastikler korkutucu olabilir. Bu plastiklerin yaydığı kimyasallar ve zararlı etkileri hakkında haberler çıkıyor. Günlük hayatımızda mikroplastik içeren eşyalar yaygın. Michigan State Üniversitesi'nden Jamie Allen'a göre mikroplastiklere maruz kalma oranınızı sınırlamak önemli. Araştırmalar, mikroplastiklerin hücrelerimize girdiğinde olumsuz etkilere neden olabileceğini gösteriyor. DNA'mıza saldırarak istenmeyen değişikliklere yol açabilirler. Vücudumuz bu değişikliklerle başa çıkmak için eğitilmiş olsa da olumsuz etkileri olabilir, özellikle kanser ve doğurganlık sorunları gibi. Mikroplastiklerin yaygınlığı endişe verici. Mikroplastiklerle etkileşimleri sınırlamak için bazı seçimler yapabilirsiniz. Örneğin, okyanusta yakalanan balık miktarını azaltabilirsiniz. Balıklar mikroplastikleri tüketiyor ve siz de balığı tükettiğinizde onları alıyorsunuz. Deniz ürünleri mikroplastiklerin tek kaynağı değil. Karides ve yabani balıkların yanı sıra tavuk, bitki bazlı parçalar ve diğer proteinler de mikroplastik içerebilir. Beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirmek önemli. Giyim malzemelerinizde mikroplastik kaynağı olabilir. Sentetik elyaflar, özellikle naylon, polyester ve akrilik gibi malzemeler mikroplastikleri çevreye salabilir. Giysilerinizin %70'i plastik malzemelerden yapılmış olabilir. Bu tekstiller yıkandığında, giyildiğinde ve kurutulduğunda mikroplastik liflerini çevreye salabilir. Bu durum, mikroplastiklerin su yollarımıza karışmasına neden olabilir. Doğal malzemeleri tercih etmek mikroplastik kirliliğini azaltabilir. Plastik gıda saklama kaplarınızı da gözden geçirmeniz önemli. Plastik kaplar mikroplastikleri yiyeceklere sızdırabilir, kağıt veya cam kaplar tercih edilebilir. Ayrıca yeniden kullanılabilir su şişelerini tercih etmek mikroplastik tüketimini azaltabilir. Metal veya cam su şişeleri mikroplastiklerden kaçınmanıza yardımcı olabilir. Kişisel bakım ürünlerindeki mikroboncuklara dikkat etmek de önemli. Bu boncuklar atık su arıtma tesislerinde filtrelenemez ve çevreye zarar verebilir. Mikroplastiklerle mücadelede bireysel çabalar önemli olsa da sistematik değişimler gereklidir. Hükümetler ve şirketlerin işbirliği yapması gerekiyor. Tüketici olarak satın aldığınız ürünlerin mikroplastik içerip içermediğini kontrol edebilirsiniz. Daha güvenli alternatif şirketleri seçebilirsiniz. Sistematik değişim için çalışan şirketlere destek olabilirsiniz. Mikroplastik kullanımını sınırlamak için kolektif çabalar gereklidir.